Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Kuruluş Osman'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Her geçen gün her bölümüyle bizleri ekranlara kilitlemeyi başaran Kuruluş Osman'da bakalım önümüzdeki haftalarda bizleri neler bekliyor? Osman Bey ve Yakup Bey arasında yaşananlar adeta bizleri ekranlara kilitlemeye devam edecek. Bölümün en çok dikkat çeken detaylarından birisi de arkadaşlar şehzadelerin evlenme çabalarıydı biliyorsunuz arkadaşlar. Şehzadeler Alaaddin Bey ve Orhan Bey arkadaşlar Holifira ve Gonca Hatun'la evlenmek istiyorlar. Tabii ki de arkadaşlar aileleri tarafından herhangi bir şekilde rıza çıkmıyor. Özellikle arkadaşlar Orhan ve Holifira aşkına kimler Orhan ve Holifira evlensin istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde mutlaka bu çift evlenecektir. Ama arkadaşlar bunların evlenmesi biraz zorlu olacak. Ama tabii ki de elinde sonunda arkadaşlar bu çiftimiz kavuşacaktır. Merak etmeyin. Holifira Orhan Bey'i sevenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimiz hakkında detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum biliyorsunuz. Sizler de kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.